İzmir Bayraklı'da on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde, yirmi yedi yaşındaki Mehmet Özgün, aracının içinde silahla vurulmuş halde ölü olarak bulundu. Olay yerinde yapılan incelemede, cesedin hemen alt kısmında sürgüsü takılı bir tabanca ve arka döşemede bir mermi çekirdeği tespit edildi. İzmir Kriminal Polis Laboratuvarı Müdürlüğü'nün uzmanlık raporu, Mehmet Özgün'ün el ve üst bedeninden alınan dört adet swap örneğinde atış artığına rastlanmadığını ortaya koydu. Bu sonuç, kişinin kendi başına ateş etmediği yönünde güçlü bir delil niteliği taşıyor. Adli Tıp Kurumu'nun otopsi raporunda ise, ölümün ateşli silah mermi çekirdeği yararlanmasına bağlı olduğu ve atışın bitişik mesafeden yapıldığı belirtildi. İntihar iddiasını destekleyecek hiçbir bulgu bulunamadı. Soruşturma kapsamında tanıkların ifadeleri alınmamış, şüpheliler hakkında soruşturma yürütülmemiş ve telefon kayıtları incelenmemişti. Bu hukuki eksiklikler, dosyanın hızla takipsizlik kararıyla kapatılmasına neden olmuştu. on üç Ocak iki bin yirmi beş günü Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına katılan Mehmet Özgün'ün babası Ali Özgün, oğlunun intihar edecek maddi veya manevi bir sorunu olmadığını ısrarla belirtti. Baba Özgün, olayın cinayet olduğunu savunarak, kız arkadaşı Cansu Ö ve arkadaşı Elvan T'den şüphelendiğini söylemişti. Didem Arslan Yılmaz'ın programında gündeme getirilen olaya ilişkin, Adalet Bakanlığı'na yapılan kanun yararına bozma başvurusu üzerine bir müfettişin dosyayı incelemeye başladığı öğrenildi. Programda ortaya çıkan yeni bir tanık ise, Mehmet Özgün'ü ölümünden hemen önce, Elvan T'nin yakın arkadaşı olan Burak Y ile gördüğünü iddia etti. Özellikle Cansu Ö'nün annesinin olayın soruşturulduğu İzmir Adliyesi'nde katip olarak görevli olması ve canlı yayında Didem Arslan Yılmaz'ı tehdit etmesi, olaya yargı sürecine müdahale iddialarını da ekledi. Bu yeni delil niteliğindeki gelişmeler, kapatılan dosyadaki şaibeleri ortaya çıkarırken acılı aile, aylardır halen dosyanın yeniden açılmasını bekleyerek adalet arayışını sürdürüyor.